Dünyanın en zengin
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ben buraya bir tane piramit harita yaptım. Bunu size göstereceğim. Gördüğünüz gibi büyük bir tane harita var burada. Hemen yüksekten göstereyim. Bayağı büyük, şehir boyutunda yani. Gördüğünüz gibi. Sadece buradan değil, etrafa da değişik yapılar yaptım. Bak buraya kadar bir şey yapmıştım. Şimdi arkadaşlar, burası var ya. Aa bak, ben buraya onu eklemeyi unutmuşum ya da kırmışım. Şimdi burası R51. Sonra burası havaalanı. Hava kısmı daha yapmadım daha. Çok basit duruyor. Şimdi 1.16 sürümünü yüklemiştim. 2020 ya da 2021'di. Bilmiyorum. Şimdi burası, ben bu haritayı yapıyordum buraya. Ben burayı yapıyordum. Sonra burada bir sürü köylü vardı. Demir golem bile vardı. Ondan sonra ben video çekmeyecek oyunu mudur nedir değişik bir şey oynuyordum burada. Ondan sonra burada demir golemler falan vardı. Şehri koruyordu. Şehre girilmesi yasaktı çünkü. Ama sonra burada bir tane yarık vardı. Köylüler burada hebele hubele diyerken Allahu Ekber diye bir yere düştüğü için, hepsi öldüğü için buradaki köylülerin sayısı azaldı köyün içinde. Sadece bankada var müşteri olarak. Bir de kasaptan kesmelik inek var işte. Şimdi piramidin içini göstereyim size. Bak şu köşeye dönüyoruz. Burada bedava ziyaret izni vardı. Yerler şundandı ama ben değiştirdim onu şimdi. Daha demin. Şimdi burası var ya. Vallahi altını da göstereyim. Gördüğünüz gibi böyle bir yer. Burası böyle bir tane, burası basit yol muydu? Burası da zor yol muydu? Buranın bir olayı vardı. Yapmıştım, unuttum. Neden bu var diye kendime çok sonradan soracağım. Yok, muamelesi yok ama hatırlıyorum. Bir yol basit, bir yol zor. Ama neresi zor, neresi basit olduğunu ben bilmiyorum. Şimdi bu haritayı R51 midir nedir oranın işte. Burada bir tane şey yaptım. Renkli camla. Çünkü görünmez yapıyor ya içine. Böyle her yer simsiyah gözüküyor. Ben bunu birazcık daha uzatacağım kuleye. Ondan sonra içine ayarlayacağım sonradan. Bu bayağı basit oldu. Ve Ve buranın içini göstereyim araya 51'in. Şimdi burayı neyle kapatacağım?
Afganistan Kabil'de Cumhurbaşkanı ve heyeti sarayın hemen yanında bayram namazını kılıyordu.
Derin taş. Bu mu? Bu mu?
Roketler tam o sırada ateşlendi.
Hayır, bu değil.
O anlar kameralara da yansıdı.
Haşil, haşil, haşil. Neyle kapatacağız? Karataş nerede? Cicalı Karataş. Cicalı Karataş tuğla.
Bayram namazı sırasında roketler yanı başlarına düştü. Onun dışında kimse namazını bozmadı.
Şimdi
Taliban'ın roketli saldırısında hedef Afganistan Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın sadece birkaç metre uzağıydı. Cumhurbaşkanı Eşref Gani ve heyeti bayram namazı kılarken roketler caddesinden geçti.
buranın etrafını şöyle, burada değişik değişik evler var bakın.
Patlama sesleri de ardı ardına geldi.
Buraları ben yaptım tabii ki, tahmin ettiğiniz gibi. Burası böyle gidiyor.
Cemaat namaza devam etti. Heyet üyelerinden biri ise endişeyle roketleri takip etmeye başladı.
Çakılı yol var burada. Değişik bir tane köy var burada. Ondan sonra burada da antik bir tane yapı var. Bunun olayını da size göstereceğim. Eski insanlar yapmış bunu. Bayağı eski. Bak burada çelikler var.
Namaz boyunca atışlar durmadı.
Bu çelikler aslında restorizme edilerek yapılmış burası.
Selam verilmesiyle birlikte güvenlik birimleri hızla harekete geçti.
Burada bir tane görevli var. Antik yapı değil aslında.
Kabil'in farklı noktalarına isabet eden roket saldırılarında can kaybı yaşanmadığı belirlendi.
Ben antik yapı niyetini yapmıştım. Burası var. Bunu açıyorsunuz. Bunu ileri götürüyor. Bunu ileri götürüyor.
Saldırıları kınayan Eşref Gani, Taliban barış için niyetleri olmadığını kanıtladı dedi.
Değişik bir yer. Şimdi ben sonradan 1.17 sürümünü dün yükledim.
Ekran hırsızları geri döndü.
Video çekmiştim ama onlar sessiz çıktı ve hatalar vardı.
Yine bir markanın lüks otomobillerine dadandılar.
O yüzden silmiştim. Şimdi bu kocaman şehir yapmıştım.
İstanbul'da bir haftada 20'ye yakın otomobilin ön panellerindeki hayalet göstergesini ve multimedya sistemini çaldılar.
1.10 şeyine geçmiştim sonra. Ben settingde bayağı yükselttim.
Azılı hırsızlar en son Bakırköy'de görüntülendi.
Bakın burada bir tane daha köy var.
Gelin o görüntülere birlikte bakalım.
Öbür şehir. Burası.
Tam bu camdan girmişler.
Oo.
Gördüğün gibi abi cam parça delik deşik araba.
<laughs> Habere bak.
Motosikletle gelip lüks aracın ekranlarını birkaç dakikada çaldılar.
Şimdi
Sonra da geldikleri gibi hızlıca kayıplara karıştılar.
burada da bir tane şehir var. Öbür tarafta mıydı? Neredeydi?
Sabah birkaç yerden Oşahin Ekran hırsızları uzun bir aradan sonra yine ortaya çıktı.
Burada bir tane şehir var. Burada da bir tane şehir var. Burası buzul. Antarktika'ya doğru gidiyor burası da işte.
Hırsızların hedefinde özellikle bir markaya ait lüks otomobiller vardı.
Burası çöle yakın bir yer.
Otopark ya da yol kenarı.
Burası çöle yakın bir yer. Araya 51'in bulunduğu yerler.
Onlar için hiç fark etmiyordu. İşte bu arabayı gördükleri anda hızlıca harekete geçiyorlardı.
Araya 51'in bulunduğu yerler değil de.
Araca binip direksiyonunu, hayalet göstergesini ve multimedya sistemlerini çalıyorlardı.
Şimdi burası böyle çöl bir kurak bir yer.
Asıl şaka İstanbul'da son bir haftada 20'ye yakın otomobilin gösterge ve multimedya ekranını çaldı.
Kurak bir yerde böyle bir tane daha şehir var. Bu şehirde her çiftlikler değişik.
Sadece dün akşam oldu. Bunlar çok önemli zaten son zamanlarda.
Bakın burada da değişik bir tane yer var.
Hepsini çalıp götürüyorlar biliyorum. 2 dakika içerisinde. En son da Bakırköy'de görüldüler.
Burada da bir tane var.
Motosikletle geldiler. Tanınmamak için başlarındaki kaskı bile çıkarmadılar.
Ama bu şehir birazcık büyük gibi.
Ardından da lüks aracın camını kırıp içeri girdiler.
O da büyük aslında.
Evet, şu an soygun oluyor.
Ve sonra buraların etrafını da gezeyim.
O anları o sırada sokakta olan bir kişi böyle görüntüledi.
Ben bir tane daha köy yapmıştım.
Hırsızlar sadece 2 dakikada otomobilin hayalet göstergesini çalıp kayıp.
Küçük bir tane köy yapmıştım. Hep şehir olacak diye bir şey yok.
Karıştı.
Tabi oyunun başlangıcı burada geçtiği için GTA San Andreas'taki gibi.
Şikayetçi olan mağdurlar o hırsızların bir an önce yakalanmasını istedi.
Bizim başladığımız şehir büyük, buralar küçük gibi.
Korona can almaya devam ediyor. Ölüm oranları Delta varyantıyla yine rekor seviyelere ulaştı.
Şimdi burası var, gördüğünüz gibi burada bir tane yer var.
Endonezya Asya'da virüsün yeni merkezi oldu.
Piramit var, onu ben turuncu yünle yaptım çünkü biliyorsunuz eskiden turuncu yünleydi.
Tedaviye ulaşamayanlar evlerinde ölü bulunuyor. Gönüllü cenaze timleri 24 saat çalışıyor.
Ben o zamanlar Minecraft'ı bilmiyordum, ben çok küçüktüm. Ve burada da bir tane lav birikintisi var. Gördüğünüz gibi burada da bir tane su var.
Delta varyantı Güneydoğu Asya'yı vurdu. Vaka sayılarında Brezilya ve Hindistan'ı geçen Endonezya salgının yeni merkezi oldu.
Ödüm patladı. Şaka şaka. Ve burada da bir tane yer var. Burada yosunlaşmış ama onun yanına diyelim.
Dünyada en az test yapan ülkelerden biri olan Endonezya, agresif varyantlar ve aşı yetersizliği nedeniyle pandemi başından bu yana en kötü günlerini yaşıyor.
Çölde nasıl yosunlaşmışsa bilmiyorum. Antik bir ev var burada.
Gönüllü cenaze timleri günlerdir mesaide.
İşte bu antik evin içi böyle.
Kapı kapı gezip koronadan hayatını kaybedenlerin cenazelerini topluyor.
Şimdi içerisi yok çünkü yosundan, yapraklardan artık her şey değişmiş burada.
Güney Kıbrıs Rum kesiminde açık bankalara, devlet kurumlarına girişte ve toplu taşıma kullanımında negatif test ve aşı zorunluluğu getirildi.
Burası terk edilmiş bir yer.
Güvenli geçiş uygulamasını Gülden Dikişi Başkanlık Sarayı önünde toplanarak protesto etti.
Bunun içinde mezar şeyi var. 2 blok sandım ben orayı. Bunun içine ne koymuşum ben?
Protesto bir süre sonra yerini şiddete bıraktı.
Eski malzemeleri.
Eylemciler hükümet yanlısı yayın yaptığı gerekçesiyle Sigma televizyon kanalına saldırdı, araçları ateşe verdi.
Ah ah. Şimdi
Rum yönetim üyeleri zarar gören televizyon binasını ziyaret etti ama medya patronundan azar yedi.
neler koymuşum hatırlamıyorum. Her şey değişik bu haritada. Ve bir tane daha yer vardı sanki.
Rum lidere parmak salladı.
Orası neresiydi?
Millete var olduğunu göstermen için bu son şansın dedi. Özgürlük gününde İngiltere karıştı.
Burada da bir tane şehir var.
Aşı karşıtları polislerle karşı karşıya geldi.
Bayağı açtım ha.
Ülkede vaka artışına rağmen sokak ve mekanlarda sosyal mesafe kuralı kalktı.
Ben de çektim. Ama Java'da da böyle açabiliyor muyuz?
Maske ise tercihe bırakıldı. Hükümet bilim danışmanları gece kulüplerinin süper bulaştırıcı işlevi göreceğinden endişeli.
<laughs> Şimdi oraya da gidelim hemen. Burası nasıl bir yer? Hemen bir bakalım.
Başbakan Johnson aynı gün 18 yaşından büyüklere kalabalık mekanlara girişte aşı sertifikası zorunluluğu getirileceğini açıkladı.
Evet, burası köy. Benim yaptığım köy. Bu köy o çok küçük bir köy.
Uygulama Eylül'de devreye girecek.
Oo, orada mağara var. Şimdi bu köy
Japonya'da Moderna aşısının 12 yaş ve üzerindekilere yapılması onaylandı.
balonmuş. Burası, ben videoyu saat bu arada şu an çekiyorum, 19.51.
Tokyo Olimpiyat Köyü'nde ise vaka sayıları artıyor. Şimdiye kadar sporcu, resmi yetkili ve gönüllülerden oluşan toplam 71 kişide virüs tespit edildi.
Şimdi burası köy, küçük bir köy. Yani bildiğin köy mantığı abi. Köy dediğim budur. Orada da bir tane şehir var.
Kurban Bayramı Türkiye'nin dört bir yanında sıkı savaşsız kutlanıyor.
Bak bu şehre ben portal yaptım.
Birçoğumuz salgının devam ettiğini unutsak da unutmayanlar var.
Bu videoyu 3 denemede yapıyorum. Şu an bu 3.
Sağlık çalışanları.
deneme. Bu olacak ama.
Onlar bir bayramı daha sevdiklerinden ayrı geçiriyor ama Covid yoğun bakımında tedavi gören hastalara da yakınlarının eksikliğini hissettirmiyorlar.
Şimdi burası göz gibi, burada da bir tane köy var. Hemen köyün içine bakalım.
Sağlık çalışanları bu fedakarlıkları yaparken bizlerden tek bir istekleri var.
Aa, bir tane bu niye var? Bu şehir adamı kadını gibi.
Aşı olup kurallara uymak.
Ben buraya köylü koydum. Ama hepsi dağılmış. Köy burası. Burada bir tane bina var. Gördüğünüz gibi normal köy. Şimdi buraya, wow, ben buralara ekinler ekmiştim. Video çekiyordum. Ondan sonra burada ekinler vardı. O video çöpe gitti ama. Ah be. Şuna bak.
Fedakarlıklarla Türkiye'nin yükünü omuzlarında taşıyor onlar.
Buğday büyümüş ama vahşi buğday olmuş artık o.
Bayram vermiyor, devam ediyor Covid'le mücadeleleri.
Şimdi burada bal kabakları yetişmiş bak burada.
Bugün Kurban Bayramı'nın ilk günü ama sağlık çalışanları için bugünün diğer günlerden bir farkı yok.
Bal kabağı, bal kabağı.
Onlar 3 bayramdır olduğu gibi bu bayramda canla başla çalışıyorlar.
<laughs> Ben bunun şeyini atmıştım.
Başkaları sevdiklerinden ayrılmasın diye bugünü de kendi ailelerinden uzakta geçiriyorlar.
Yüzü çıkıyordu, onu arıyordum ama çıkmamış.
En çok onların morale ihtiyaçları var ama yine umut olup moral aşılayan sağlık çalışanları.
Şimdi piramidin içini gösterdim, göstermediğim yer kalmadı.
Biz onlar için 7/24 burada olmaya her an hazırız.
Şimdi
Yoğun bakımlar gece gündüz mesaide hala biz savaşa devam ediyoruz.
buraya da bir yer yaptım bakın.
Bugün yoğun bakımda tedavi görenlerin de belki de ailelerinden ayrı geçirdikleri ilk bayramdı.
Böyle bir yer var. Buraya bir ev, ben burayı güncellemiştim.
Ama sağlık çalışanları onlara yakınlarının eksikliğini hissettirmedi.
1.16 sürümünde ama bu eski birazcık.
Odalarımıza girdiğimizde bugün bayram olduğunu, ailelerden onlara selam geldiğini söylüyoruz.
1.16 sürümünü şu an yüklü değil, onu sildim. Ondan sonra 1.17 sürümünü yükledim.
Aileleriyle konuşturmaya çalışıyoruz.
Aa, papağan koymuştum buraya.
Bayramı yoğun bakım ünitesinde hastalarının başında geçiren sağlık çalışanları bu bayram daha mutlu.
O hala duruyor bakın. Hiçbir şey değişmemiş. Evin içinde hala papağan duruyor.
Çünkü hasta sayılarımız geçen bayramlara göre daha az.
Ama evin içindeki adam yok. Hemen adam ekleyelim buraya.
Bu bayram geride kalan son 3 bayram gibi değil. Yoğun bakım doluluk oranları daha az. Ama sağlık çalışanlarının hepimiz için mesajları var.
Koyalım şuraya mesela. Ev sahibi.
Daha genç hastalarda da daha ağır hastalık seyri gözlemliyoruz.
Adamın evi burası artık.
Kendilerine dikkat etmeleri, maskelerini her zaman takmaları, mesafe kurallarına uymalarını öneriyoruz.
Şu yara düşmesin diye de etrafını ben kapattım. Bakın.
Efendim bu Kurban Bayramı en çok esnafın yüzünü güldürdü.
Sen orada ne arıyorsun?
Önceki bayramlarda pandemiden dolayı alışveriş sönük geçmişti. Fakat bu bayram adeta pandemi öncesini aratmadı.
Ha.
Giyim, tatlı, derin dondurucu, hediyelik eşya derken bütün sektörlerde cirolar ciddi anlamda arttı ve esnaf uzun bir aradan sonra rahat bir nefes aldı.
Bu işe gidecek. Piramitte çalışacak. Piramitte çalışan oluyor artık o. Burası benim evim. Burası benim evim.
Bu kadarını onlar da beklemiyor.
Şurası da benim evim. Şurası da benim evim oluyor oyunda. Evin içerisine girelim. Benim de bir tane kuşum var. Maviş biliyorsunuz zaten. Bakın. Papağan burada duruyor. Çok güzel ya. Ne haber dedi. Şimdi burayı yaptık. Gördüğünüz gibi burada bir tane yer var ama ben buraları kapatmıştım diye hatırlıyorum. Kapatmamışım demek ki. Onu dert etmeyelim. Çok önemli bir sorun değil. Adam duş alıyor. Şimdi bu şehir güzel bir şehir. Bilmiyorum ne kadar güzel bir şehir yapmışım. Burayı geliştirmişim. Seed'in ismini veriyorum. Korkunç Köy. 1.10 sürümünde çalışıyor mu bilmiyorum. 1.16 sürümünde çalışıyor ama. Şimdi burası burada <laughs> burayı da kapatmayı unutmuşum. Bu değişik bir yapı var burada. Antik antik yapılar var. Ah bakın. Burada da bir tane köy var.
Kayısı, kuru yemiş.
Bakın burada da bir tane köy var.
Deri dondurucu ve mangal malzemeleri satışları da arttı.
Köy demeyeyim de bu da.
Burası da bir takı dükkanı. Ne alırsan 5 lira. O yüzden de içerisi tıklım tıklım.
Şimdi
Bakın çok kalabalık. Herkes uygun güzel bir hediyelik alma telaşında.
burada Karataş bloğu var.
Kolye falan bakıyorum çocuklar.
Oranın bir olayı vardı, hatırlamıyorum.
İki bayramdır yüzümüz gülmüyor. Bu bayram misafirliğe geliyoruz.
Şimdi hatırlıyorum, şaka.
Nereden geliyorsun?
Rusya'da, Moskova'dan.
Çaydanlık aldık.
Bak, en sert elementten, en yumuşak elementten gidelim.
Kahve takımı aldık. Ondan sonra matruşka getirmiş bana.
Kömür, altın, demir, lapis lazuli.
Çifte girenler var ya. Pandemi dönemi başladığından bu yana turizm sektörü ilk kez bu kadar hareketlendi.
Bunun ismi ne? Redstone.
Çünkü bayram tatili için tatil bölgelerindeki otellerde neredeyse boş oda kalmadı.
Elmas bloğu, netherite. Netherite daha güçlü. Zümrüt daha güçlü.
Bilhassa kamp karavan turizmini, doğa turizmini muazzam bir talep var.
Obsidian daha güçlü.
İnsanlar yazlık evlerini kiralamaya başladılar.
Obsidian daha güçlü. Tek katman kayası daha güçlü.
Restoranından tutun, otellerin en ufak pansiyonundan en yüksek yıldız oteline kadar.
Şimdi klasik bloklardan çıkıyoruz. Bu var. Bir de burada görünmez blok var. Bu end bloğu var ya, bu siyah olan.
Her yer dolu. 11 not, salgın henüz bitmedi. Uzmanlar tatilde ve alışverişte rehavete kapılmayın uyarısı yaptı.
End portalı yapıyoruz, siyah bir şey çıkıyor. O en sağlam element ama diye biliyordum ben.
Kurban Bayramı'nın gelmesiyle birlikte aynı sorular tekrar gündeme geldi.
Öyle biliyordum. Ve buraya bunu yapmıştım. Fakat onu koyamadığım için ben de buraya katman kayası değil de ben buraya kara taş koydum.
Kurbanlık etler nasıl saklanmalı? Kurbanlık et yıkanmalı mı, yıkanmamalı mı? Ve tabii ki hangi etle daha iyi kavurma yapılır? İşte tüm bu soruların yanıtları.
Şimdi bu köy, bu şehir birazcık küçük, kasaba sayılır.
İlk yapılan şey kavurmadır.
Şimdi
Büyükbaş kavurmada herhangi bir sebze veya soğan koyulmaz.
bu nasıl olduğunu bilmiyorum ama güzel olabilir, bilmiyorum.
Bu Kurban Bayramı'nda da gelenek değişmedi. Kesilen kurbanlardan kavurma yapıldı.
Ne kadar güzel bir yer yapmışım bilmiyorum.
Kendi yağıyla pişirilir ama içine soğan, kapya biber, yeşil biber, domates, saç kavurma. En çok da saç kavurma yapılır.
Tavsiyeler bekliyorum mesela, hani nasıl olmuş.
Kavurmada tercih dana eti çünkü daha lezzetli.
Mesela hangi bina ekleyeyim? Bir tane daha apartman ekleyeyim.
Dananın kavurması aynı şekilde kendi yağını eritiriz ve başta 1,5-3 baharat koymadan 3,5 saat hafif hafif kaynatarak pişirilir.
Mesela buraya ben bir tane banka yaptım. İçinde bir sürü müşteri var. Göstereyim. Kapısını açayım, göstereyim size, bakın.
Kuzu etiyle ise saç tava yapılır.
Bir şeyleri açıp duruyorlar.
Kuzunun yağını etiyle beraber yemek lazım.
İçeri girelim biz de.
Etimizin içine atacağız.
Bankanın sahibi benim.
Hızlıca çevireceğiz.
Ben yaptım.
Etlerimi atıyorum.
Biliyorsunuz zaten de.
Yüksek ateşte etin her tarafı renk değiştirene kadar kavuruyorum.
Burada bir sürü müşteri var. Kapı, anahtar kalsın.
Sonra hafif kısık ateşe alacağım.
Kapı. Bak burada müşteriler var.
Üzerine domates, biber ve baharatlar ekleniyor.
Doluşuyorlar.
Saç tava 4-5 dakikada et servis.
Kasanın içinin burada kasalar var. Bunun içini arıyorlar.
Saç tavamız bir yandan pişerken benden de çok merak edilen soruyu sormak istiyorum.
Bir tanesinin içine altın koymuştum. O nerede hatırlamıyorum.
Kurbanlık etleri dolapta nasıl saklanır?
Koymuştum.
Kesildiği ilk gün dolapta dinlenmesi gerekir.
Hatırlıyorum. Ama nerede?
Çünkü dinlenmemiş eti hem doğramak hem saklamak doğru değildir. Uzun süre saklamak isteyen ise dolapların dipfriz yani -18 derecede saklasa yeterlidir.
Birine koymuştum. Birine koymuştum altın.
Ve en çok merak edilen bir başka soru.
Elmas, zümrüt. Ama neredeydi hatırlamıyorum.
Kurban eti yıkanır mı?
Cidden hatırlamıyorum.
Hiçbir şekilde yıkanmaz. Herhangi bir toz, herhangi bir toprak bulaşmışsa o bulaşan kısmı yıkamak yeterli.
En başından doğru bakalım mesela. Şu yok, şu yok. Şu yok, şu yok, şu yok, şu yok, şu yok.
Geçtiğimiz hafta İngiliz milyarder Richard Branson uzay yolculuğunu başarıyla tamamlamış ve dünyanın uzaya çıkan ilk milyarderi olmuştu.
Şu da yok, şu da yok.
Sıra dünyanın en zengini iş insanı Jeff Bezos'a geldi.
Şu da yok, şu da yok, şu da yok, şu da yok.
Onun dünyanın en yaşlı ve en genç uzay yolcuları Eşlik etti.
Şu da yok. O ne? Şu da yok. Bu da yok. Burada yok. Şurada yok. Burada yok.
Hayali gerçek oldu. Amerikalı milyarder insanı Jeff Bezos talimatı 10 dakikalık seyahati sonundaki sevinci kameralara böyle yansıdı.
Şurada yok. Burada yok. Şurada yok. Burada yok. Şurada yok. Artık rastgele. Bir yerdeydi, hatırlamıyorum.
Geçtiğimiz hafta içinde Richard Branson tam mürettebatla ilk kez uçuşunu gerçekleştirmiş, uzaya giden ilk milyarder olmuştu.
Cidden hatırlamıyorum. Şimdi burası var, kasanın altı. Buraya da bakalım.
Sıra dünyanın en zengin iş insanı Jeff Bezos'a geldi.
Ben burayı demirden yapmam lazımdı. Demirden yapacağım sonra.
Ünlü milyardere kardeşiyle birlikte dünyanın en yaşlı ve en genç uzay yolcuları 82 yaşındaki Wally Funk ve bir başka yolcunun seyahati iptal etmesiyle kadroya dahil olan 18 yaşındaki lise öğrencisi Oliver Daemen eşlik etti.
Bakın burası depo. Bakın depo. Buranın içi elmasla doluydu. Hah. Bakın gördüğünüz gibi.
4 uzay yolcusu canlı yayın eşliğinde özel kapsüle bindi.
Deponun içi var yani.
New Shepard adını taşıyan uzay aracı Teksas'taki istasyondan uzaya fırlatıldı.
Şunda bir sürü zümrüt ve elmas var. Tabi şuradan da çıkalım. Ama hepsinde vardı diye biliyorum ben.
Roket 106 kilometreye ulaştı. Kapsül 76 kilometrede roketten ayrıldı.
Silinmiş galiba, bilmiyorum.
Uzay seyahati 11 dakika sürdü. İnişe geçen Bezos ve ekibini taşıyan kapsül paraşütle gökyüzünde görüntülendi. Dakikalar içinde de yerle buluştu.
Şimdi başka da yapacak bir şey bulamadım açıkçası. Harita bu kadar.
Sivil mürettebatla pilotsuz ilk uzay uçuşunu yapan Bezos uzaya giden ikinci milyarder unvanını aldı.
Haritanın pek bir olayı yok yani. Harita bu şekilde. Gördüğünüz gibi burada değişik yapılar var. Şehir var.
Ve efendim böylece Kanal D Ana Haber'in sonuna geldik.
Başlangıç yeri daha büyük. Bu şehir daha küçük. Bu şehirle ilgilenmeyeceğim çünkü haritanın başlangıcı burası.
Bizden hemen sonra Şarkılar Bizi Söyler isimli müzik eğlence programı ekrana gelecek. Yarın akşam yeniden görüşmek üzere.
Seed korkunç köşk.
Sağlıklı kalın, Kanal D Haber'de kalın.
Siz de böyle yapıp burayı geliştirebilirsiniz.
İyi akşamlar.
Bir ön sürümde oluyor mu bilmiyorum. Görüşürüz. Bak bunu ODK diye bir ismi vardı. O düzelmiş. İsmi yok. Bunlar kaç aydır asfalt çalışması yapıyor. Vay be. Görüşürüz. Nasıl kapatıyoruz ha?